on bir nokta iki trilyon lirası vergi gelirlerinden sağlanacak. Ancak bu vergi gelirlerinin yüzde altmış altısı dolaylı vergilerden oluşuyor. Yani vatandaş her alışveriş yaptığında, her yakıt aldığında, her lokma ekmeği sofraya koyduğunda bu adaletsiz sistemin bedelini ödüyor bu düzene. Peki dolaysız vergiler ne? Yani gelir ve kurumlar vergisinin payı ne? Yalnızca yüzde otuz. Bu oran gelişmiş ülkelerde tam tersidir. Zenginden alınması gereken vergiler her zaman olduğu gibi bu ülkede garibanın sırtındadır. Vergi sistemi reformdan geçirilmeden bu ülkenin ekonomik sorunlarını çözemezsiniz. Dolaylı vergiler azaltılmadan, dolaysız vergilerin payı arttırılmadan hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Vergi istisnalarını azaltacağız dediniz. Tasarruf paketinde yine adrese teslim vergi istisnaları çıktı. Tasarruf yok. Zengine, aşırı kar elde edene, ucuz krediyle ihya olana, onlara da vergi yok. Bari bu yapısal reform olsa diye bakıyoruz. Bu bütçede o da yok. Buradan sesleniyorum. Bu adaletsizlik sürdürülebilir değildir. Adaletsizlik her yerdedir. Özellikle en temel, en hayati iki bakanlığın görevleri arasındadır. Milli eğitimde ve sağlıktadır. Eğitimin eşitlikçi ve erişilebilir olması bir ülkenin geleceğini belirler. Ancak iki bin yirmi beş yılı bütçesinde eğitime ayrılan pay bir nokta kırk beş trilyon liradır. Bu toplam merkezi yönetim bütçesinin yaklaşık yüzde onuna denk geliyor. Ne güzel değil mi? Aslına bakarsanız artmış. Ama, ama değerli hükümet yetkilileri, yani bu bütçe artmış ama okullarda sabun yok ve temizlik görevlisi yok. Eğitimde fırsat eşitsizliği her geçen gün daha da derinleşiyor. Devlet okulları kaynak yetersizliğiyle boğuşmaya, eğitimin finansmanı velilerin, ailelerin sırtına yüklenmeye devam ediyor. Milli eğitimin milli niteliği, anayasal niteliği adeta tarumar ediliyor. Cumhuriyetin bir köylüden bir cumhurbaşkanı çıkartan niteliği bu sistem yüzünden yok ediliyor.
Sağlık ise ticarileşmekten öte artık mafyalaşmanın kucağındadır. Sağlık harcamalarına ayrılan bütçe eğitimle aynı derecede aldatıcıdır. Şehir hastaneleri projeleriyle milletin sırtına büyük maliyetler yüklenmiştir. Sağlık sektörü metalaştırılmıştır. Sağlık bir insan hakkı, bir yurttaş hakkı olmaktan ziyade insanın bedeninin, canının ticareti haline gelmiştir. Bu özelleştirme ve piyasalaşma değildir. Bu doğrudan doğruya cana kastetmektir. Doktoruna da hastasına da düşman olan bir sistemi inşa etmektir. Okul yaptık dediniz, içinde eğitim yok. Adalet sarayı yaptık dediniz, içinde adalet yok. Hastane yaptık dediniz, içinde sağlık değil, yeni doğan bebeklere kıymaktan dahi çekinmeyen rant çeteleri ve çarkları var. Köp, köprü yaptık dediniz, parasını geçmeyenden aldınız. Bu gözü dönmüş rant canavarını iki bin yirmi beş bütçesi de bize göre doyuramayacaktır. Türkiye'nin gıda enflasyonu dünyanın en yüksekleri arasında yer alıyor. Ancak tarımsal desteklere ayrılan bütçe üretimi desteklemekten ziyadesiyle uzaktır. Çiftçilerimiz yüksek maliyetlerle mücadele ederken ithalata dayalı politikalarla üretim gerilemektedir. iki bin yirmi beş bütçesi kırsal kalkınmayı ve tarımı destekleyecek bir vizyondan yine yoksundur. İktidar anayasal görevini yerine getirmeyi dahi düşünmemektedir. Bu ülke kendi üreticisini desteklemeden ayağa kalkamaz değerli iktidar mensupları. Üretimi arttırmak, tarımda dışa bağımlılığı azaltmak durumundayız. Bu bir güvenlik sorunu, aslında hepimiz için de bir gelecek sorunudur. iki bin yirmi dört yılı bütçesi de biliyorsunuz aynı zihniyetle yapılmıştı. iki bin yirmi beş yılı bütçesi de yine aynı zihniyetin, aynı kurgunun maalesef devamıdır. iki bin yirmi beş yılı bütçesi bir zulüm bütçesidir. Bu zulüm bütçesinde ihalecilere, faize zarar ettirilen kurumlara, paradan para kazananlara ödenek vardır ama emekliye yoktur. iki bin yirmi üç zulüm bütçesi yine fakirden alıp zengine veren bir bütçe. Sonuçlara değil, girdilere odaklanan bir bütçe. Eğitime şu kadar, sağlığa bu kadar pay ayırdık diyorlar. Ne sonuç elde ettiniz diye sorduğumuzda bir cevap alamıyoruz. iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde işsizlik var, yoktur diyen varsa gelsin buraya söylesin. Bu bütçede umutsuzluk var.
iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde milletin duygularını istismar etmek var. Küresel tekelcilere kıyak çekmek var. iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde yapısal reformlara yer yok. iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde zengine, yandaşa ilave vergi yok. iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde çiftçi yok, öğrenci yok. iki bin yirmi beş zulüm bütçesinde tasarruf yok. Şimdi biz bu bütçeye refah bütçesi mi diyeceğiz? Bu bütçe elbette ki bir zulüm bütçesidir ve tarihe öyle geçecektir. Sizi millete şikayet ediyorum. Bu milletin hakkını, hukukunu har vurup harman savurdunuz. Bu büyük milleti fukaralığa mahkum ettiniz. Çiftçiyi tarlasından, hayvancıyı merasından, köylüyü yuvasından uzaklaştırdınız. Esnafın haciz ve icralarla kepenklerini kapatma noktasına gelmesine sebep oldunuz. Gençlerin umutlarını yıktınız, geleceklerini kararttınız. Onları vize kuyruklarında beklemeye mahkum ettiniz. Siz hem gidecek hem de yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Bu millet size hakkını helal etmeyecek. İnşallah sizi Cenab-ı Allah affeder. Değerli milletvekilleri,